Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Canavarları öldürmenize gerek yok arkadaşlar. Ondan nasıl kaçınacaksınız arkadaşlar? Yani öldürmeden onları nasıl yok edebilirsiniz onu göstereceğim arkadaşlar. O zaman arkadaşlar başlamadan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman arkadaşlar hemen girelim. Orada Minecraft'ta görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi oyna diyelim hemen. Oyunu biliyorum. Building hemen diyelim. Burada arkadaşlar, burada sizi bekletmeyeyim. Bekletmeden hemen o zaman arkadaşlar diğer Minecraft'ta görüşürüz. Evet arkadaşlar, açılmasını çok bekledim vallahi. Hiçbir şey yapamadım. Şimdi arkadaşlar bakın. Şimdi burada tavuk var ya. Eğer uzaklaşın buradan bakın. Bakın uzaklaştım. O kaybolunca bak kayboldu. Şimdi oraya tekrar gidiyorum. Tavuk yok oldu. Gördüğünüz gibi tavuk yok artık. Onlar başka şeyler arkadaşlar. Mesela bak. Mesela şu atı kayboltayım mesela. Bakın gitti. Sonra ben buradan koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum. Gördünüz, yok oldu. Evet arkadaşlar. Mesela bakın burada bir tane, ay iki tane varmış. İki tane tavuğu kaybolacağım şimdi. Mesela bakın ilk önce Allah neredeyim lan? Heh. İlk önce arkadaşlar bakın şu tavuğu yok edeyim. Bakın iki tavuk da yok edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bakın şöyle uzaklaşalım. Gördüğünüz gibi kayboldu. Bir videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman arkadaşlar görüşürüz.